Evet arkadaşlar, Cüreoğlu Pet'ten herkese selamlar, sağlıklı hobiler. Bayram sonrası balık ithalatımız geldi. Herkesin geçmiş bayramı mübarek olsun. Size kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Arkadaşlar bugün yine mükemmel, birbirinden güzel, kaliteli, şık, zarif, naif balıklarımız var. Hepsini inşallah şimdi beraber açacağız. Umarım bayramınız iyi geçmiştir. Ben güzel bir tatil yaptım. Çok şükür çok güzeldi. Biraz da hastalandım, biraz hasta geçti Ramazan vesaire. Ama şimdi buradayız Allah'a çok şükür. Hemen şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu balıklardan sipariş etmek istiyorsanız WhatsApp sipariş hattından bize ulaşabilir. Bu balıkların listesini, fiyatlarını vesaire her şeylerini öğrenebilirsiniz. 81 ile balık gönderimi yapıyoruz. Balık sipariş edebilirsiniz. Havalar ılıştı. İnşallah bundan sonra uzak illere balık gönderimimiz son sürat hızıyla devam edecek. Hemen şimdi şunu söylemek istiyorum. Balık siparişlerinde arkadaşlar otobüs ücreti 150 TL, bilginiz olsun. Koli başı 150 TL, 81 ile balık sipariş edebiliyorsunuz. İstanbul içi gönderimlerle motorlu kurye ile gönderiyoruz zaten. Bunu İstanbul'dan balık alan müşterilerimiz biliyor. Hemen motorlu kuryeyi çağırıyoruz ve gönderiyoruz. Belli bir artık ilçeye göre motorlu kurye ücreti çıkıyor. Onu size söylüyoruz ve bu şekilde süreç ilerliyor. Hemen şimdi hiç beklemeden balıkları açmaya başlıyorum. Ya Allah bismillah diyorum. Çekiyorum arkadaşlar. Vay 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 vay. Astronotlar geldi. Çılgın canlılar. Maşallah. Astronotlar poşeti de delmiş. Hemen açalım poşetimizi. Falçata yok. Murat abi. Evet, teşekkür ederiz efendim. Çok naziksiniz. Evet ya Allah bismillah. Evet. Böyle çılgın astronotlarımız var. Şimdi şakır şakır hareket edebilirler. Ay maşallah çok güzeller. Hemen bunları gönderiyoruz ve diğer poşetimize geçiyoruz. Şöyle çekeyim şu poşeti. Evet. Vay vay. Renkli renkli Japonlar maşallah. Evet, hemen Japonlarımızı açalım arkadaşlar. Hemen açıyorum. Evet, bu Japonlar bu leğene çok gelir arkadaşlar. Demedi demeyin. Evet. Ay maşallah. Ay maşallah. Kütür kütür. Hay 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 hay. Evet, yerli Japonlarımızı da hemen gönderelim. Buyurun efendim. Devam ediyorum. Geliyor. Vay, melekler geldi arkadaşlar. Melaikeler. Hemen meleklerimizi de açalım. Ya Allah bismillah. Evet.
Melekleri de şöyle göstereyim size. Hop, bir tanesi atladı. Hemen alıyorum onu. Evet, Murat Bey sağ olsun bana yardımcı oldu. Evet, gönderdi. Hemen melekleri de gönderdik. Ama melekler çok güzelmiş. Evet, devam. Vay, gromiler var. Mavi mercanlar var. Kırmızılar var. Kan kırmızılar var. Evet, direkt mavi olanlar var. Ay maşallah. Hemen kobaltlar yani. Hemen açıyorum. Evet. Evet, evet, evet. Bak bak gromilere bak, gromilere bak. Bak şimdi renge bak, renge. Ay maşallah. Ay maşallah. Kıtır kıtır, çıtır çıtır. Evet, devam ediyoruz. Vay, Pengasuslar geldi. Cavus olacaklar, cavus. Ay maşallah. Hemen açalım. Evet. Evet, evet, evet. Şöyle göstereyim mi Pengasusları? Ay maşallah. Bunların ağ babaları, Challenger'lar burada arkadaşlar. Challenger'lar yüzüyor. Tankta görüyorsunuz. İşte bunlar büyüdü mü harbi Jaws'tır yani. Evet, hemen Pengasusları gönderdik. Ve devam ediyoruz. Leğenler gene üçlü beşli geliyor ha. Ben diyorum kısmet var. İnanmıyorsunuz. Evet, <laughs> buyurun. Japonlar. Ay maşallah. Bunu açmıyorum. Zaten az önce açmıştık. Buyurun efendim. Direkt kapalı bir şekilde gönderiyorum. Vay. İşte budur ya. Rengarenk transgenetikler. Hay maşallah. Sürüsüne bereket. Evet, hemen gönderelim. Şöyle açıyoruz hemen. Bak bak renklere bakar mısın abi? Gök kuşağı ya. Direkt gök kuşağı yani. Şöyle alabilir miyim acaba? Bak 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 renklere bak, renklere. Şıkır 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 şıkır. Gök kuşağı, gök kuşağı. Evet, buyurun. Gönderdik, gelsin. Yenisi gelsin. Evet. Moli. Sarı moliler. Böyle mercan moliler. Siyahlar. İçerisinde ay kuyruklar var. Hay maşallah. Hemen bunları koyalım. Hop. Evet. Molileri de şöyle bir. Hay maşallah. Kömür karası, kömür, kömür. Evet, buyurun efendim. Devam ediyoruz. Oo, astronotların bir küçük boyu geldi arkadaşlar. Evet, maşallah astronotlar çok iyi ya. Formlar falan, karınlar çok iyi. Evet, maşallah. Sıkıntı yok abi, siz bakabilirsiniz içeri. Evet, açıyorum.
Evet, geliyor. Şöyle hemen. Hop hop. Bir tanesi atladı, alacağım onu hemen. Hatta iki tane atladı. Bak atlayacağı yeri biliyor adam ya. Direkt leğenin içine düşüyor. Evet, devam ediyoruz. Hemen yeni poşetimizi alalım. Platiler. Ay maşallah. Hemen platilerimizi açalım. Leğenler hala çifter çifter gelmeye devam ediyor. Çözemedim bu işi. Evet. Maşallah. Hemen gönderdik platilerimizi ve yeni balıklarımıza geçiyoruz derken ne geldi? Betalar geldi arkadaşlar. Hemen betaları şöyle kenara koyuyorum. Betalar kenarda dursun. En son böyle birkaç tane gösteririz arkadaşlar. Evet, buradan devam ediyorum. Evet, platilerin devamı. Tuksedolar, parotlar. Maşallah, hemen açıyorum. Maşallah. Baksana şuna ya, şıkır şıkır ya. Böyle bir güzellik var mı ya? Hay maşallah. Evet, buyurun efendim. Oo, aligatör geldi arkadaşlar. Timsah balığı. Hay maşallah, şunlara bakar mısın ya? Of, harikalar. Boy çok güzel bu sefer. Maşallah. Formlar falan çok iyi ya. Desenler. Hemen açıyorum arkadaşlar. Hemen. Hiç bekletmiyorum bunları. Oy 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 oy. Şuna bakar mısın ya? Şuna bakar mısın ya? Şöyle yapayım. Of maşallah. Var ya, büyüyecek bu. Bizim dükkanda biliyorsunuz, gelenler bilir. Bunların 90 santimlikleri var. Ay maşallah, çok iyiler. Çok iyi. Yani çok beğendim. Timsah balıkları bu sefer çok çok iyi maşallah. Evet, devam ediyorum. Leopar vatozlar. Ay maşallah. Evet, hemen açalım. Evet, leoparlar. Hemen leoparlarımızı gönderiyorum. Buyurun efendim. Salyangoz. <laughs> Elma salyangozlar. Açayım mı bunu? Hadi açayım bunları da ben. Gönülleri kalmasın. Bak falçatayı böyle yapıyorsun. Çat. Hareket bu. Ay maşallah, şunlara bakar mısın? Bir tane kaldı.
Evet, biraz nazik olmak gerekiyor. Çünkü kabukları kırılabilir. Evet. Buyurun efendim, elmaları gönderelim. Çektim. Evet, yeşil tetrazonlar. Maşallah. Fosforlu yeşil güzellikler. Hemen açıyoruz. Açamıyoruz. Ben diyorum bu leğenlerde bir şey var bu araya. Evet, başaracağım. Evet, açıyorum hemen. Ay maşallah. Ay maşallah. Evet, hemen bunu da gönderelim ve yeni poşetimizi çekelim. Vay, hayalet balıkları geldi bu sefer. Ya bu parti balık hayaletler de harika ya. Baksana boy falan. Maşallah ya. Siz harikasınız siz ya. Siz bakmayın, ben bakıyorum. <laughs> Evet, hemen açıyorum hayaletleri arkadaşlar. Evet. Ay maşallah. Bakar mısın ya şunlara? Süperler ya. Evet, hemen şunu da şöyle koyayım. Devam ediyorum. Neonlar, neon tetralar. Ay maşallah. Çok canlılar. Bu parti balıkları çok beğendim ya. Vallahi harika. Hemen bunları da açalım. Neon tetralarımız. Bugün elemanlar çok çalışmıyor. Gördüğünüz gibi leğenler masada birikti arkadaşlar şu anda. Duramıyorum ama. Evet, hemen neonları da şöyle koyuyorum. Devam devam, durmak yok. Bu sefer böyle abi. Hemen şuradan alalım. Hemen poşetimizi çekelim. Vay, penguen tetralar. Ay maşallah. Çok güzel bir sürü balığıdır arkadaşlar. Mükemmel. Çok çok sevdiğim bir canlı. Yani görüyorsun, poşette bile zaten bir arada duruyorlar. Hemen açıyorum. Evet, açtık penguenlerimizi. Ay maşallah. Ay maşallah. Evet, penguenlerimizi de şöyle çekelim. Tezgahta olsun. Dolu gözüksün, böyle zengin gözüksün. <laughs> Evet. Oo, kılıçlar. Vay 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 vay, kılıçlara bakar mısın ya? Harika kılıçlar gelmiş arkadaşlar. Maşallah. Çok çok iyiler. Dişili erkekli karışık. Hemen kılıçlarımızı açalım. Ay maşallah, vallahi kılıçlar harika. Uzun zamandır böyle kılıç yoktu piyasada. Ay maşallah. Baksana ya. Şu kuyruğa falan. Hemen şuradan alabilirsem elime. Ay maşallah. Neyse, çok yormayalım kılıçları. Hemen devam ediyorum. Tezgah doldu. Bakalım ne gelecek. Oo, elektrik Blue Jack Dempsey. Jack Dempsey'ler. Ya bu çok harika bir balık. Harika bir canlı. Hemen açayım bunları da. Ter bastı ter.
İçerisi çok sıcak arkadaşlar burası. Evet, Jack Dempsey'ler. Şöyle bakayım, alabiliyor muyum? Evet, Jack Dempsey'lerimizi şöyle göstereceğim. Daha bebekler. Ay maşallah. Evet. Hemen devam ediyorum. Durmak yok. Oo, pembe dudaklı severyumlar. Aşk böcükleri. Şş, sevgililer, gelin bunlardan alın. <laughs> Çok harikalar. Maşallah, pembe dudaklı. Sanki boyanmış gibi böyle. Müthiş canlılar. Evet, hemen açıyoruz. Evet. Maşallah. Hop. Ne oldu be? Sakin ol. Tatlım. Şuraya bakar mısın? Maşallah. Evet. Hemen bunları da gönderelim. Evet. Personel çalışmaya başladı. Tezgah boşaldı bu arada, görüyorsunuz. Personel. <laughs> Evet, kiraz tetralar. Yine bir güzel bir bitkili akvaryum canlısı. Güzel bir tetra türü. Hemen bunları da açalım. Evet. Of, ya çok iyiler ya. Böyle var ya, karma bir akvaryum kurmak lazım. Bitkili falan, böyle çılgın. Hani böyle içerisine dekorasyonu yapacaksın. İşte yati kökleri, mangrove kökleri, bitkiler. Böyle bir ufak tasarım. Böyle açacaksın, koyacaksın. Hani karşısına geçeceksin sonra. Artık yalnız olur, birlikte olur. Oturacağım böyle. Alacaksın çayını, kahveni. Of, keyfe bakar mısın ya? Böyle hayal et abi, hayal et. Bak şöyle 1 metrelik bir akvaryum. İçi full tasarım. Balıklar, canlılar, rengarenk. Kendini, ruhunu orada bırak ya. Orada teslim et kendini yani, o kadar. Evet, devam. Devam, devam, devam. Genetikler. Bunları açmayacağım arkadaşlar. Az önce zaten açmıştık. Hemen bunları göndereceğim. Şöyle dursun. Şimdi gelip alırlar onu. Evet, devam. Bakalım ne geliyor. Işıklı. Işıklı tetralar. Gene çok böyle halim selim bir canlı. Yani kimseye bir zarar olmaz bunların. Maşallah. Hemen alalım elimizi açalım. Ay maşallah maşallah. Sürüsüne bereket ya. Çık hiu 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 uçuyorlar. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Durmak yok. Cüreoğlu'na durmak yakışmaz. Evet, RDY tetralar gene çok mükemmel bir sürü balığı. Ay maşallah. Hemen açıyorum bunları da.
Red E tetralar. Ay maşallah. Hemen bunları da şöyle koyalım. Bugün mağazada bir arkadaşımız izinli olduğu için arkadaşlar 2-3 kişiyiz. Bir ön tarafta müşteriye bakan bir arkadaşım var. Aynı zamanda o geliyor buradan balıkları alıyor falan. O yüzden böyle video biraz şey oluyor. Zor oluyor bizim için. Kusurumuz olduysa affedin lütfen. Affınıza sığınıyorum. Evet, devam. Sae mükemmel yosun yiyicilerdir. Şimdi akvaryum oldu mu ışıkla su bir araya geldiği zaman arkadaşlar malumunuz yosun yapıyor. İşte bu balıklar. Aa, bunlar sae değil, bunlar Denisoni ya. Aa, Denisoni'ymiş arkadaşlar. Sae'ye benzettim. Sae mi? Vallahi var şu an poşette Sae de olabilir, Denisoni de olabilir. Yok, Denisoni bunlar. Denisoni, hay maşallah. Bunlar çok mükemmel, böyle diskus akvaryumlarında falan tetra türü olarak böyle çok mükemmel bir sürü balığı. Evet, devam ediyoruz. Hemen şöyle açtım. Ay maşallah. Hemen Denisonilerimizi gönderiyoruz. Ve devam ediyoruz. Bakalım ne geliyor. Çeyiz sandığından beyaz bulut tetralar. Ay maşallah. Bunlarda bir renk var. Böyle bir fosforlu bir rengi var bunların var ya. Delirirsiniz, çıldırırsınız. Hemen bunları açıyorum. Arkadaşlar ufak bir kaza geçirdik şu anda. Poşeti açarken elimde patladı. Balıklar savruldu. Onları topladık tek tek. Allah kimsenin başına vermesin. Bak size bir taktik vereyim. Bir tane oradan balık poşeti verir misin abi? Yere düşen küçük balıkları nasıl yerden alacaksınız? Taktik. Olay şu. Buraya düştü. Kepçeyle şöyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz, alamıyorsunuz. Olay şu abi bak. Şöyle poşetle tık. Bu şekilde alacaksınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Birçok arkadaş böyle yere düşen balıkları kepçeyle alayım derken eziyor, öldürüyor. Allah hamdolsun zayiatımız yok. Devam ediyorum kaldığım yerden. Çok heyecanlıyım, çok. Oo, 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 oo. Papağanlara bakar mısın? Yeşil, kırmızı, mavi. Ay maşallah. Hemen açıyorum. Evet, papağanlar. Ay maşallah. Şöyle üç rengi de alacağım elime. Oy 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 oy. Ay maşallah güzelliklere. Evet, hemen papağanları da gönderelim. Buyurun efendim. Evet, çekiyoruz. Vay, kuhliler geldi. Kuhlili oçlar.
Maşallah. Bunları da her videoda söylüyorum. Kumun altına kafayı sokuyor, çıkartıyor böyle. Baksam mı, bakmasam mı, gitsem mi, gitmesem mi? Çok keyifli bir canlı. Evet. Evet. Ay maşallah. Hemen kuhlilerimizi gönderdik. Devam ediyoruz. Çok balık var. Çok. Bitmiyor, bitmiyor. Açıyoruz, açıyoruz, bitmiyor. Evet. Vay, gene bir kılıç poşeti. Hemen bu kılıçları açmadan direkt gönderiyorum. Maşallah kılıçlar çok iyi arkadaşlar bu sefer. Şöyle bıraktım Murat Bey, alırsınız. Evet, çekiyoruz. Rengarenk Danio zebralar. Yeşil, pembe, çizgili. Bunların başka renkleri de çıkması lazım poşetlerden. Evet, hemen bunları açalım. Evet. Maşallah Danio'lara. Hemen Danio'ları gönderdim. Buyurun efendim. Poşeti aldım bacak arama. Bunlar he, panda çöpçü. Ay maşallah pandalar. Şıkır şıkır. Hemen açalım arkadaşlar pandaları. Evet maşallah. Baksana abi, balık zaten yani sağlıklı balık kendini belli ediyor. Hemen uçuyor, kaçıyor, hopluyor, zıplıyor. Hareket var hayvanda ya maşallah. Maşallah maşallah. Evet. Neonların devamı. Neon az önce açmıştık. Evet, hemen bu poşeti verelim. Açmaya gerek yok. Devam ediyoruz. Sarpeye tetralar. Sarpeyeler normalde kırmızı oluyor. Poşette renkleri kaçmış. Gri olmuşlar şu an. Evet, hemen sarpeyelerimizi açalım. Ya Allah bismillah. Evet. Sarpeye tetralar. Hemen gönderdik. Buyurun efendim. Evet. İki tane geldi. Danio ve tetrazonlar geldi. Danio yeşil, Danio çizgili Daniolar ve tetrazonlar. Evet. Danioları açmıyorum. Az önce göstermiştik. Şimdi hemen tetrazonlarımızı açıyoruz. Arkadaşlar tetrazonlar bir araya geldiğinde böyle pirana tarzı bir canlı oluyorlar. O yüzden böyle tetra akvaryumlarına falan tetrazon alırken dikkatli alın. Ya bunları sürü yapmayın. Sürü yaptığınızda şey oluyor yani o sürü psikolojisi özgüveniyle her şeye saldırabiliyorlar. Bilginiz olsun. Birçok akvaryumcuya gittiğinizde size şunu der. Ya işte tetrazon tetralarla yaşar. Tamam yaşar, sıkıntı yok, fakat sürü olduğunda tetrazon her şeye zarar veriyor. Bilginiz olsun. Evet. Buyurun efendim. Devam. Yakutlar. Yakut tetralar maşallah, bunlar da yeşil oluyor. Maşallah. Hemen bunları da açalım.
Evet. Evet, yakut tetrazonlar. Şöyle gösterebilir miyim acaba? Ay maşallah. Hop <laughs> atladı. <laughs> Hadi bakalım. Yormayacağım sizi, yormayacağım. Evet. Buradan da sarı danio zebralar çıktı. Ay maşallah. Çok güzelsiniz ya. Çok tatlısınız. Evet. Buyurun. Tatlı işler. Hadi bakalım. 11 poşet kalmış, çekiyorum. Vay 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 vay. Snowville. Mürenler. Çok iyisiniz ya. Şuraya bakar mısın ya? Ateş ediyor ateş. Vallahi silah gibi. Pat pat pat. Hemen açıyorum abi. Dayanamıyorum. Hemen açıyorum. Mürenler üçlü dörtlü geliyor maşallah ya. Bereket var, bereket. Geliyor. Oy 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 oy. Bakar mısın şuna ya? Asil hayvan ya. Aynı ben gibi. Abi insan karakter olarak zayıf olmayacak, biliyor musun? <laughs> Kilo olarak zayıflayabiliriz ama karakter olarak asla. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli bir mesele. Oy oy oy, şuna bakar mısın? Şimdi bazıları diyor ki nasıl korkmuyorsun diyor. Nasıl ya, bir şey yapmaz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şöyle. Oy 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 oy. Kimisi de tiksiniyor, iğreniyor tabii, ona da saygı duyuyorum. Neyse, çok yormayayım bunları. Evet, bunları da gönderdik. Hemen şöyle betalardan bir şey yapalım, biraz gösterelim. Betaları da gösterdikten sonra videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım arkadaşlar. Gel, ne alırsam 1 lira, gel gel betalar. Harikasınız. Hemen şöyle bir tane aslan parçası gösteriyorum. Maşallah. Hemen başka bir tane alıyorum elime. Bir tane taç kuyruk beta. Maşallah. Hemen başka bir tane alıyorum şöyle. Bir half moon. Maşallah çok iyiler. Hemen şuradan şu sarıyı alayım. Vay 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 vay. Asil hayvan. Aynı Murat abi gibi. Duygularımı okşuyor beni. Bak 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 şunlara, bak şunlara. Bak bak bak. Şu Fenerbahçeli mi lan? Vallahi sarı lacivert sanki. Ay maşallah. Hemen şöyle bırakalım. Başka bir tane alalım. Şuradan alalım. Bir tane şöyle alalım. Bak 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 bak. Şşş. Söylemeyin kimseye ha. Bizde böyle betalar var.
Ay maşallah. Çok iyiler ya. Öperim lan seni. <laughs> Evet. Evet, betalarımızı da gösterdikten sonra arkadaşlar bitkili akvaryumumuzu bir kameraman arkadaşım göstersin. Şöyle alttaki bitkiler. Evet, bitkileri çünkü videoda açmadık. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi yine bir videonun sonuna geldik. Hep beraber çok güzel balıklar açtık. Birlikte izledik, birlikte güldük, birlikte eğlendik. Ben hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıklı hobiler. Görüşmek üzere.